Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Inception Roleplay'deyiz. Bugün bir rol serimiz olacak. Şimdi tiplerimizden de ne oluyor? Zaten tipimizden böyle biraz torbacıyız biz. Yani yolda görsem yolumu değiştiririm o derece. Neyse, çok spoiler vermeden role giriş yapacağız şimdi. Arkamızda bir sultan aracımız var. Güzel. Böyle iddigastayız. Biraz kalabalık burası da. Hey Andre. Efendim. Bugün petrol dolu ha. Akşama daha da dolar. Bu arada diğer arkadaş da geldi. 3 kişiyiz. Bizim de ceplerimiz. Gelen geçen bize bakıyor. Yani öyle bakılacak bir tip miyiz acaba biz? Selam. Sana da selam. Biri daha geldi. Bir araba geldi. Bir araba daha geldi. Evet. Dostum, bana bir şeyler lazım. Biraz yaklaş bana. Gel oturalım. Ayakta kalmayın. Nerede oturacağız? Ha, burada oturmak. Evet, mantıklı. Burayı görmemiştim. Hey, anlat bakalım. Derdin ne? Ne istiyorsun? Ne gibi şeyler lazım sana? Sana tazesinden bari ayarlarım. Hem de piyasanın en alt fiyatından. Çok iyi olur. Bence de çok iyi olur. Niye? Harbiden gelen geçen duruyor, bize bakıyor, gidiyor. Ne oluyor ya? Kaç gram istiyorsun? Biz de şöyle alacağım. Fakat belli başlı kurallarımız var. İlk 25 gram verebilirim. Sonrasında istediğin kadarını ayarlarız biz. Fiyata ne diyorsun? Bu arada fiyatı bilmediğim için öyle derim, ucuz falan. Başım çatlıyor. Bizimki kısık sesli, bu biraz enayi gibi. Siz satıcısınız, siz söyleyin fiyatı. 350 dolar. 350 dolar da yok, o kadar değil. Normalde bir beyaz gelse 10.000 dolar ama 10.000 dolar az mı ya? 20.000 dolar ona. Ama sana kaç dolar olsun? 12.000'e hallederiz. İnşallah pahalı söylememişimdir. Biraz pahalı gibi geldi de bana. Bunu diyorsun da ben de beyazım ama neyse. <laughs> Aynen. Bu arada 50 gram vereceğim dedim de şu an üstümde 25 gram olduğu için öyle dedim. 25 gram alayım o zaman. Arkada vereyim, herkesin içinde olmaz. O da doğru. Haliyle sağdaki boşluğu göstererek ileride verebilirsin. Ayağa kalkar. Of. Of. Baş ağrına asıl bu iyi gelir. Sence sapık mıyız biz ya? Fazla olmaya başladı da neyse. Polisi arıyorum. Arayabilirsin. Arıyor harbiden şu anda. Ara polisten mi korkacağız? Andrea'nın selamını da ilet. Sapıklar var, benzinlik önü. Etrafta kalabalıklaştı ya. Şimdi çok bir şey diyemiyorum da Aaron ne öyle ya? Okumak bile istemiyorum, yok. Arabadaki de kötü değil. İki araba gelmişler. Ana geldiler. Andrea'nın selamını da ilet. Dur ben GTR'a bineceğim. Sultan'a geçin siz. Bizimkiler arkamızdaymış. Ahbap işleri kendin için zorlaştırma. Megafon yapıyorlar. Dediğimi yap.
Oğlum oğlum. Gözleri biraz sıkıntılı bizimkinin de. Ne oluyor oğlum, takla. Gözüne perde inmedi diye düşünüyorum. Oğlum bu nasıl bir sürmek ya? İn arabadan in. Aha ben koşamıyorum da zaten. Bana kıymayın. Durun. Durun. Kıymayın bana. Ansap mıydı neydi? Neyle kaldırıyoruz? Bakın hareket etmez, seni vurmak istemiyoruz. Tamam, bir şey yapmıyorum. Kolları aç diyelim. Darbe mi yaptık? Kaç ekip gelmişsiniz? İki ekip serseri, neden kaçıyorsun? Kaçmıyorum. Bunu adama alalım. Sanırım adam aracında yer kalmadı. Dedektif. Ha, arabanın şeyi modeli. Bizimkini al. Direkt bırakın beni. Yük olmayayım size. Ne üzerine gelip bizi kovaladınız anlamadım. Sessiz kalma hakkını kullanabilirsin. Merak ediyorum. Officer hanım. Susun ve haklarınızı dinleyin. Sessiz kalma hakkınız bulunuyor. Dinliyoruz. Avukat tutabilirsiniz. Bütçeniz yoksa devlet size atayacaktır. Söylediğiniz her şey mahkemede aleyhinize kullanılabilir. Haklarınızın okunduğunu ve anladığınızı onaylıyor musunuz? Onaylasam mı? Hadi onaylayayım. Onaylıyorum. İşkence, bildiğin işkence. Ne bu şimdi? Böbreklerimizi mi alacaksınız? Odaya bak. Şöyle ufaktan bir şuraya doğru gitsem. Şöyle şuraya doğru gitsem. Gözlerden kaybolsam.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım.
Biri bana doğru geliyor. Tehlike. Beni serbest bırakacaklarını söylediler. Andre'yi tutar ve sürükler. Sürüklemeyi bırakır ve adamı duvara yaslar. Teçhizat kemerinden lateks eldiveni çıkarır ve Andre'yi aramaya başlar. Ben de çıkanlara bak ya. Çakmak, telefon, sigara paketi, olta, kıyafet, Joanna, kamp ateşi, donut, balık yemi, araba anahtarı. Çöplüyüz bildiğin ya. Marijuana'yı adamın neresinde buldum? Evet. Sağ cebimden. Şöyle bak, full 3 çizgiyiz ya. Teçhizat kemerinden delil torbasını çıkarır ve Andrea'nın sağ cebinden çıkardığı marijuana'yı torbaya atar. Andrea'yı sürükleyerek sorgu masasına doğru adımlar. Üstünden marijuana çıktı. Buna bir şey demek ister misin? Vallahi ne diyeyim? Bunun da farkında değildim. Birisi cebime koymuş olmalı. Tamamen üzerine suç atıldığını söylüyorsun yani. Senden bir şüphe duymamıza gerek yok mu? Hiç gerek yok. Öyle bir insan değilim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Daha ne diyeyim? <laughs> Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, hapise düştük maalesef. Videonun devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.